Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti ünitesiyle ilgili çıkmış sorulara bakacağız. iki bin yirmi yılında gelmiş olan bir soru var. Mustafa Kemal Paşa birinci Dünya Savaşı başladığında aşağıdaki görevlerden hangisini yapmaktaydı? Hareket Ordusu Kurmay Başkanlığı, dokuzuncu Ordu Müfettişliği, Sofya Ateşe Militerliği, Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı, Anafartalar Grup Komutanlığı. Arkadaşlar, Ateşe Militerliği kavramını hatırlayalım. Askeri elçi anlamına gelir. Mustafa Kemal Paşa birinci Dünya Savaşı başladığında Sofya Ateşe Militerliği görevini yürütmekteydi. Yine iki bin yirmi yılında gelen bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele döneminde Anadolu'daki milli hareketin halkın desteğini almak amacıyla gerçekleştirdiği faaliyetlerden biri değildir? Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nin çıkarılması. Evet, amaçları arasındaydı. Anadolu Ajansı'nın faaliyetlere geçmesi. Evet. Sivas Kongresi'nin toplanması. Evet. İşgalleri protesto için mitingler düzenlenmesi. Evet, artık halkın bir uyanışa, bir harekete geçmesini amaçlamışlardı. Kuvayi İnzibatiye'nin oluşturulması. Arkadaşlar, böyle bir amacımız yoktu. Bu sebeple doğru cevabımız E şıkkı olacak. iki bin on dört yılında gelen bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi İttihat ve Terakki Cemiyeti ile başlayan muhalif hareketin amaçlarından biri değildir? Hemen bakalım. A. Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek. Arkadaşlar, böyle bir amacı var mıydı? Evet. Padişahın yetkilerinin sınırlandırılmasını sağlamak. Evet, bu da amaçlar arasında. Osmanlı'ya yabancı müdahalesini önlemek. Bu da amaçlar arasındaydı. Osmanlı veraset sistemini değiştirmek. Arkadaşlar, Osmanlı veraset sistemi ile ilgili hiçbir şekilde İttihat ve Terakki'nin bir çalışması olmamıştır. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. E'ye de bakalım. Anayasanın yeniden uygulanmasını sağlamak. Evet arkadaşlar, bu İttihat ve Terakki Cemiyeti ile başlayan muhalif hareketin amaçları arasındadır. Ancak biraz önce de bahsettiğimiz gibi Osmanlı Devleti'nin veraset sistemini değiştirmek gibi bir amaçları olmamıştır.
iki bin on dokuz yılında gelmiş olan bir sorumuz var. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında İttifak Devletleri tarafından Birinci Dünya Savaşı'na katılan Osmanlı Devleti ile aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yani Birinci Dünya Savaşı döneminde Osmanlı Devleti ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. A. Alman subaylar Osmanlı ordusunda görev yapmıştı. Evet arkadaşlar, bu şıkkımız doğru. Osmanlı ordusu Irak'ta bir İngiliz birliğini esir aldı. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Kafkas cephesinde Ruslarla mücadele ettik. Evet, böyle bir faaliyetimiz de var. Savaş başladığında Padişah altıncı Mehmet Vahdettin'di. Hayır arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı başladığında padişahımız beşinci Mehmet Reşat'tı. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. E'ye de bakalım. Osmanlı Devleti kapitülasyonları tek taraflı olarak kaldırmıştır. Evet, bu da var. Ancak savaş başladığında padişahımız beşinci Mehmet Reşat'tı. Bu sebeple doğru cevabımız D şıkkı olmalı. iki bin on dokuz A Y T'de gelen bir sorumuz var. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili yine bir soru. Aşağıdaki devletlerden hangisi bu gizli anlaşmaların taraflarından değildir? Arkadaşlar, gizli olarak yapılan anlaşmalardan taraflarından değildir şeklinde bir soru gelmiş. Birinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on yedi yılları arasında Osmanlı topraklarının savaş sonunda paylaşılmasına yönelik gizli anlaşmalar yapılmıştır. Yapılan bu gizli anlaşmalardan hangisi katılmamıştır diye soruyor. İngiltere var mıydı? Evet. Fransa? Evet. Rusya vardı. Ki Rusya arkadaşlar zaten kendisinde bir ihtilal değişikliğinden sonra bütün gizli anlaşmaları kamuoyuna duyuran devletti. İtalya'da vardı. Arkadaşlar ancak biz Yunanistan'ı bu gizli anlaşmalara katılmadı şeklinde ayırıyoruz. Doğru cevabımız bu sebeple Yunanistan olmalı. Arkadaşlar bu haftaki videomuzda yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti ile ilgili çıkan, e, soruları inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.